Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda cilt bakım ürünlerimi anlatmıştım ama en <laughs> önemli noktayı atlamışım. Yüz maskeleri, evet. Kore'de meşhur olup günde herhalde bir 3-4 tane kullandıkları kağıt maskelerden bahsedecektim ama unutmuşum. Şimdi yeni bir video çekerek hemen kağıt maskelere de değiniyorum. Ben kağıt maskelerimi indirim zamanında Watsons'tan alıyorum veya işte Kore Kültür Merkezi falan yarışmalar düzenlediği zaman onlar da bazen hediye verebiliyorlar. Kağıt maske Missha'dan. Ama ben <laughs> biraz geçen seferki indirimden stokladım yani. Öncelikle Noja'nın yeni çıkan kağıt maskelerinden stokladım. Hani daha öncekilerinden kullanmıştım ama Pineapple Strawberry yeni gelmişti. Yani bu ambalajları daha önce görmemiştim. Ve bunlar 9 liraya düşmüştü. Evet. Onun için hani deneyeyim diye aldım. Onun dışında bir tane hediye Missha maskem var. Bananalı. Bana muz ve bal karışımı varmış içinde. Ama hediye <laughs> olduğu için daha kıyamadım kullanmaya. Bunu da gene Watsons'tan aldım. Bu da 9 liraya düşmüştü. Ben böyle haftada bir cilt bakımını çok detaylı yaptığım için o zaman uyguluyorum hani bir kere. Bu su ve nem ihtiyacını karşılayan bir maskeymiş. Burada gene bir <laughs> Missha'dan hediye maske var. Bu nemlendirerek canlı görüntü kazandırıyormuş cilde. Daha önceden bunun aloe veralısıyla aynısını kullandığım için hani verdiği etkiyi bildiğim için henüz kullanmadım. Hani daha önce kullanmadıklarımdan başlayayım. Sonra kullanırım dedim. Bunlar Kore'nin meşhur markası Nature Republic'in maskeleri. Bunları Ankara'daki <laughs> Kore restoranında bir ara satıyorlardı. Oradan almıştım. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Bayağı uzun zaman oldu çünkü. Ama yani daha <laughs> vakti geçmedi yani o kadar da uzun bir süre değil. Biri papatyalı, biri güllü. Zaten Nature Republic'in daha önceden de Koreci hocam Kore'ye gittiği zaman falan maskelerini getirmişti. Kullanmıştım. Bu Rossmann'da satılan bir Kore firması. Cosmec diye okunuyor herhalde.
Skin Solution Mask Hydration maskesiymiş. Hani cilde gene nem sağlandırıyor. Bu sanırım Frudia markasının maskesiydi. Evet, bu da Misha'da satılıyor. Bunu 2 ay falan oldu herhalde alalı. Cildin parlak ve temiz bir görünüme sahip olmasını sağlayan bir maskeymiş. Geçen Watsons'taki indirimden stokladığım maskeleri göstereyim. <clears throat> Şöyle Frudia'nın maskeleri 9 liraya düşmüştü. 4 tane farklı. Şundan mavili <laughs> yani blueberry'den 2 tane var. Aslında portakal ve avokado'dan da vardı ama onları kullandım ve etkilerini çok beğendim. Onun için hani indirime düşerse tekrardan tavsiye edeceğim 4 maske Frudia markasının. Başka, bunu da Kore restoranında yorum yaptığım için hediye etmişlerdi. Yani bu da bir Kore firması. Ama şu an hani yok diye biliyorum hani. Gelirse ve kullandığım zaman tavsiye şeyi yapacağım. Zeytinyağlı bu. Badem ve zeytinyağı var içinde. Bu da Rossmann'da satılan bir Kore firmasının maskesi, Ariel'ın. Şu an elimde sadece aloe veralısı kaldı. Hani ben birkaç çeşidini alıp kullanmıştım. Bu da bayağı iyi. Yani cildimde hiçbir alerjik reaksiyon yaşamadım şu ana kadar kullandığım maskelerde. Hani Misha'dan falan da çok hediye gelmişti hani bana böyle yarışmalara katıldığım için. Hani onlarda da hiçbir sıkıntı yaşamamıştım. Onun için de hani cildimde <laughs> alerjik reaksiyon vermediği için ben böyle elime geçen şeyleri deneyip yani cildimde nasıl bir tepki verdiğini ölçmeyi seviyorum. Bunlar da Watsons'ın maskeleri. Bu beyazlatıcı, bu da nemlendirici bir maske. Bunun bir de işte anti-aging'li olanı var ama şu an zaten <laughs> anti-aging'e ihtiyacım olduğunu düşünmediğim için almadım. Bunu da arkadaşım hediye etmişti ama daha kullanamadım. Narlı bir maske. Arındırıcı kil maskesiymiş. Kullandığım zaman yorumumu söylerim ama hediye olduğu için gerçekten nerede satıldığı ve <laughs> fiyatı hakkında bir yorumum yok. Onun dışında biraz da Kore kozmetik ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Ama diğer videomda bahsettiğim Natural serisinin aloe veralı deodorantı bu sprey şeklinde. Ve çok hafif bir kokusu var. Yani hani çok bol, eğer fresh kokusu seviyorsanız hoşunuza gider. Bu da dudak balmı mı diyorlar? Bak, lip balm, evet. Lip balmı. Bu da gerçekten kış aylarında dudaklarımı çok rahatlatan bir lip balm oldu. Tavsiye ederim. Onun dışında şimdi gelin kozmetik ürünlerimi inceleyelim. Watsons'ta satılan Pure Beauty'nin CC ve BB kremi. Çok kullanmadığım için hani bana böyle bir iki sene gidiyor bunlar. Ve bunun kapatıcılığını, bunun parlaklığını çok beğeniyorum. Hani bir de canım hangisini sürmek isterse sürmek istediğim zamanlarda değiştiriyorum. Hani bazen BB, bazen CC sürüyorum. Bu geçen sene Missha'dan aldığım rimel indirmeden bayağı düşmüştü. Yani 60 liraya falan düşmüştü bu maskarası. Şöyle. Gene indirime düşerse tavsiye edebileceğim bir maskara. Hani gerçekten dolgunluğunu çok iyi veriyor. Bu Missha'nın meşhur allıkları. Böyle nokta nokta sürüp şey yaptığımız. Bu hediye geldiği için biraz şey kullanıyorum yani hemen bitmesin diye böyle bıtık bıtık <laughs> kullanıyorum. Bu da Missha'nın başka bir allığı. Böyle kalp şeklinde, şeftali tonunda. Yani bazen işte yazın falan hafif makyaj yaptığımda bunu kullanıyorum. Bunu her zaman kullanıyorum, Juicy Penge. Onun dışında bu Watsons'a yeni gelmiş Frudia'nın dudak balmı, böyle bal kavanozu gibi ballı ve blueberry'li bir dudak balmı. <clears throat> Onun dışında gene Watsons'ta satılan ve şu sevimli ambalajlı dudak parlatıcıları. Şunların üçü de çilekli. Şu limon aromalı. İlk başta bu şibaklar vardı. Bunların maskesi falan da var. Onlar da çok güzel. Yani aloe veralı maskesi gerçekten çok güzeldi. Dudak balmları da çok tatlış. Bunlar da Fruity'nin dudak balmları. İkisi de çilekli dediğim gibi ama hani ben birazcık farklı ambalajı sevdiğim için almıştım. Onun dışında burada yılların şeyi var, yani çok ilk böyle Kore'yi sevmeye başladığım zaman Sephora'da satılan Tony Moly'nin parlatıcıları ve ben bunları <laughs> kullanmaya kıyamıyorum. Yani böyle gerçekten çok özel günlerde kullanıyorum. Şu an sanırım Sephora'dan kalktı çünkü Tony Moly'nin internet sitesi açıldığı için orada bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Veya Sephora'nın online'ında da var sanırım Tony Moly'nin ürünleri ama gerçek çok hafif parlaklık veriyor. Yani bu Koreli kızların yaptığı makyajlardaki gibi doğal bir görünümü var bunların. Onun dışında gene Watsons'tan aldığım True Color'ın iki parlatıcısı. Bunlar da bu böyle hafif pembe tonunda. Bu da kırmızı tonu. Hani böyle ben şu an dudağımdaki gibi değil, böyle nokta nokta sürüp hani Koreli kızlar gibi işte tint falan sürüp öyle yapıyorum. Güzel yani. Renklerini işte mesela kırmızıyı kışın daha çok kullanıyorum. <laughs> Pembeyi yazın daha çok kullanıyorum gibisinden ama değişiyor yani, keyfim hangisini daha çok, hangisini sürmek istiyorsa ona göre değişiyor. Evet. Juicy Pang'in tintleri var elimde. Şu ikisi direkt bu Juicy Pang tint böyle hafif pembemsi bir rengi var. Daha çok yazın kullanıyorum bunun rengini. Bu Juicy Pang'in Sugar Tint'i kırmızı renkli, hani işte kışın daha koyu tonlar falan sürülüyor diye böyle nokta nokta sürüp ortadan yayıyorum. Bu da, pardon <laughs> biraz etrafı yıktım. Bu da Juicy Pang'in Mousse tinti, şeftali tonu. Bu hediye geldiği için hani bunu <laughs> böyle çok nadir kullanıp hani özel günlerde kullanmaya özen gösteriyorum. Yazın kullanıyorum daha çok. İşte Koreli kızların meşhur tinti bu aslında. Hani hem matlık hem parlaklık veriyor. Değişik, hani böyle rujların üstüne falan sürüyorlar daha çok. Bendeki böyle bordomsu bir rengi. Çünkü Missha'nın internet sitesinde bu kalmıştı sadece. Poptastic Jelly Tint diye geçiyor. Hani böyle gerçekten Kore makyajına falan ilginiz varsa Missha'nın indirim zamanında renkli kozmetiğini öneririm.
Bunlar da White March serisinden aldığım rujlar. İkisi kırmızı renkli diye hatırlıyorum. Evet, şöyle kırmızı bir rengi var. Bir tanesi daha bir kırmızı. Yani birisi daha açık, birisi daha bir tık daha koyusu gibi. Burada da böyle gül rengi var. Gül rengi şöyle. Bir de bunlar mıknatıslı <laughs> olduğu için üç kardeş gibi ayrılmıyorlar. Hep böyle bir arada olmaya çalışıyorlar. Başka gene Missha'dan Water Volume Tint. Bu da kırmızı renkli. Yok, kırmızı değil, bordo renkli bir tint. Hani böyle gene nokta nokta sürüp ruj formunda kullanıyorum. Böyle gene Missha'da satılan Epi'nin Color Lip Pencil'ları var, böyle mat renkli. Ben de biraz sanırım Asya tipi kırmızı rengine düşkünlük var. Ben kırmızı rengini çok severim. Ama hani böyle yazın şeftali pembiş tonları, kışın böyle bordo kırmızı tonları. Bunlar da Missha'nın kendi dudak balmları, böyle renkli. Bu <laughs> bayağı kırmızı. Şu an ışıktan da görüyorsunuzdur. Bayağı kırmızı. Bu elmalı. Bu da böyle biraz daha soft bir renk. Pembemsi bir renk. Bu neliydi? Bunu unuttum. Çünkü bu değişik bir renkti ve aldığım zamandan sonra bir daha gelmedi piyasaya. Evet, Kore kozmetik makyaj ürünlerimi de anlattığıma göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.